Hoş geldiniz bebişlerim. Yusuf'un orada çayı demlememe rağmen, annemin orada çay olmasına, kaynar su olmasına rağmen yine de sanki kendi mekanımda kendime <laughs> bir bitki çayı hazırlamak böyle bir keyif veriyor bana. Neden bilmiyorum ama hani ben şey derler ya, az olsun, minimal olsun ama benimki olsun. <laughs> Şaka bir yana. Evet aslında şaka da değil. Cidden de öyle. Keyif alıyorum. Kendi kendime böyle ufacık minicik hizmet edip buralarda kendi çayımı, kahvemi yapmak, kimselere yük olmadan, kimselere ayak bağı olmadan. Çünkü Yusuf'un orada müşteri var. Annem mutfakta mantı yapıyorlar kızlarla. Ben de biraz böyle yarım tepsi kadar doldurdum, yardım ettim. Sonra annem dedi ki kızım dedi artık yavaş yavaş dükkana girip çıkanlar var. Bugün gerçekten böyle bir sanırım 6-8 kişi girdi çıktı. <laughs> Alışveriş var mı? Yok. Ama olsun. İnsanların dikkatini çekiyor olmak, ilgisini çekiyor olmak bile bir başarı. Demek ki insanlar fark ediyor ki aa, şurada da güzel tarzlar varmış, girelim diye. Hoş geldiniz. İkinci vlogum ya da bilmiyorum, belki ertesi gün izlersiniz. Ben ne yaptım? Şöyle yavaşça başlayayım size. Şimdi diyeceksiniz ki bu kısa mankenlere uzun model kıyafet giydirme. Ama bence kısa şeylerdense, şöyle kısa kısa şeylerdense uzunlar çok daha tatlı duruyor. Bilmiyorum ya da ben herhalde elbiseciyim ya, ondan dolayı da olabilir. Şuraya böyle elbiseleri. Şu mankeni değiştirmedim. Ay düşüyordunuz. Bu mankeni değiştirmedim çünkü bunun tarzı hoşuma gidiyor. Yeşil tonlarında yaptığım için bu tarafı ondan dolayı değiştirmedim. Birkaç tane tişört giydirdim. Yusuf dedi ki tişörtleri de manken üzerinde sergile. Ben de öyle yaptım. Bir tanesini şöyle yaptım. Göbeğini katladım ama çünkü şimdi bunların omuzları açık falan. Komple kapalı manken olsun istemiyorum. Ama sanırım böyle de çirkin oldu. Belki de geri açacağım. Belli olmaz. Şuranın tonunu fark ettiniz mi? Kırmızımsı, böyle turuncumsu, pembemsi bir taraf oldu. Fena da olmadı. Şu model o kadar güzelmiş ki bunlar Bucak'tan ilk alışverişimizdeki aldığım şeyler, croplardan. Ve bu cropların devamı yoktu. Renk olarak da sanırım bir taneydi. Araç içlerine birazcık kurcaladım, baktım. Şurada gene askılı elbise, askılı elbise, tişört ve böyle yarım kol, atlet kol elbise giydirdim. Buna şu şifon, şifon değil de bu ne ya? Bu saten mi? Saten bluz giydirdim falan filan. Şuraya gelince böyle daha uzun kollu, daha salaş, hani böyle anne modeli, babaanne modeli, yaş ortalamasına göre bir iki kombin giydirdim. Burada yine cıvıl cıvıl böyle pembeli bu bluzu giydirdim. En son Mehtap'tan almıştım bunları. Ve ortasına bu gömleğin içerisinde pembelikleri olduğu için çantayı tozunu aldım, sildim, yerleştirdim. Ne demledim? Relax çayı. Papatya çayı mı, relax çayı mı? Papatya olması lazım. Bir bakayım.
Ha, relax papatyaymış. Doğru, karıştırmamışım. Ondan sonracığıma ne yaptım bu tarafta? Yine Mehtap'tan aldığım birkaç parça bluzu giydirdim. Burası böyle göstermiştim zaten. Dedim ki bugün elimdeymişken sabah kendim şey yapıyordum. Diyordum ki aynı hoş kendine iş çıkarma falan. Hani bugün zaten vitrin yaptık. İlk vlogda izlemediyseniz ya da bundan önceki vlogda. Şöyle tekrar sizin için, izlemeyenler için göstereyim. <coughs> Şöyle şöyle. Şimdi çayımı dışarıya alayım. Böyle birkaç takımları öne geçirdim. Değiştiriyorum yani böyle göze şey hep aynı şey gelmesin diye. Neyse yeter bugünlük. Bugünlük değil de hadi. Bu dakikalık yeter. Dükkanımız, gidelim bakalım kızlar ne yapıyor. Kızların yüzünü de çekmek istemiyorum. Çok istekli değiller. Haklılar, çalışıyorlar. Sürekli de ben de istemem kimsenin kamerayı suratıma sokmasını. İstemezdim yani. Yusufcuğun müşterisi var. Şemsiye düşmüş mü ne olmuş bilmiyorum. Bunu bu tarafa almak lazım. Sıkıştırmışlar herhalde de. Güneş bu tarafa gelince şöyle kapatacak şekilde ayarlamak lazım. Oh. Bu bidonu kayınvalideme götüreceğim. O turşu falan kurduğu için.
Boşaldı mı bizim?
Annemin elbisesi böyle oldu. Boydan görmüyorsunuz ama renk yakıştı anneciğime. Kolay gelsin, bereketli olsun. Yüzlerinizi çekmiyorum kızlar, çalışıyorsunuz diye.
Teşekkür ederiz anneciğim. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olasın.
Şunlar benim yaptıklarım da övüneyim bari. Kızlar mantıda. Aye bize bugün gene kurabiye yaptı. Kuru üzümlü kurabiye yaptı. Siparişiniz varsa çıkayım ben. Ondan sonra bugün yemekte kuru fasulye vardı. Son bu kaldı. Herkes yedi. Yusuf yiyemedi bir türlü. Müşterisi var çünkü. Kuru fasulye pilavı Aya yapmış. Yine bu da Yusuf'a, hepimiz yedik. Bir tek o yemedi. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Canım böyle havuç salatası istedi. 4 tane havucu böyle rendeledim. Başka hiçbir şey içine, yani pripravanın, yani salata sosunun dışında hiçbir şey katmadım. Bu buzdolabı geri açılıyor kızlar, bilginiz olsun. Bu buzdolabın kapağı geri açılıyor, dondurucunun kapağı ve hava alıyor. Ayarladım, sıkıştırdım da yine de haberiniz olsun diye söylüyorum. Bu pripravaları kim getirdi? Ayalar getirmiş. Bunlar böyle. Bana daha önce Feride de vermişti bundan, denemiştim. Bunlar lahana, şey lahana demişim. Çimçim. Markovka, yani markovka dediğim ne ya şimdi? Havuç. Havuç salatası için. İçerisinde tuzu, yağı, bütün baharatları var. Tatlandırıcıları, her şeyi var. Sadece sebzeye katıyorsunuz. Yani havuca. Güzel oldu. Ben de atıştırdım salatadan.
Böyle becerilerimizi de konuşturalım, gösterelim. Ay hapşıracağım galiba. Öyle. Çıkıyorum ben şimdi. Ay. Elhamdülillah, özür dilerim. Ev yapımı ekmek un karışımıymış bu. Denerlerse size de çekerim tabii ki. Ne diyecektim size? Çıkıyorum ben buradan. Saat 4 falan geçiyor herhalde. Saat 6 gibi gideceğim. Aras Kuzu'ya. Hem yemek yapayım. Yusuf'un müşterisi var çünkü. Ne güzel oldu mu? Saçaklı. Uf, çok sıcak hava ya. Bu sıcakta da ben bitki çayı niye demledim kendime hiçbir fikrim yok. Aslında size o kısa mankenleri değiştirirken de video açacaktım. Böyle bir şey modumun gelmesini bekledim. Biliyorsunuz ya ben artık <laughs> kamerayı elime almak için modumun gelmesini bekliyorum. Benim tatlı rengarenk dükkanım ya. Ya Allah'ım ya Rabbim, rengarenk içim açılıyor vallahi. Bugün klima için Mehmet abi geldi, kayınpederimin arkadaşı. Daha önce birçok kez ismini geçirmiştim. Hani klimacı klimacı gelecek, elektrikçi elektrikçi gelecek diye. Bugün Yusuf'a tıraş olmaya geldi. Hanımının doğum günüymüş de hazırlık yapıyormuş. Süslenmeye geldi. O esnada hemen yakaladım. Dedim ki Mehmet abi benim bu klimaya bir bakman lazım. Buraya ne lazım? Hani artık havalar ısındı. İçerisi gerçekten sıcak. Tamam şu anda kimse klima çalıştırmıyor ama bir hafta sonra eminim mutlaka klima çalıştırmamız gerekecektir. O dedi ki yarın geleceğim. Yarın geldiğimde bakarız. Bir şeyler yaparız. Ben şimdi kulaklığımı alayım. Dışarıya oturayım. Hem bitki çayımı içeyim. Hem gezinenlere bir selam vereyim. Hem de vlog izleyeceğim. İzmir'den izlediğim tatlış bir kız var. Koltuğumun rengi de birbirine uydu, görüyor musunuz? Şurayı yaptığımda kötü durumdaydı. Onu bu hale getirdim. Kurtardım. Niye çöpe atayım ki? Kullanılacak şeyleri her zaman biliyorsunuz kullanmaktan yanayım. Bir de birkaç tarif bakayım akşam yemeğine. Şu çantamdan bir kulaklığımı bulayım. Kulaklığımı takayım. Vlogumu tamamlayayım. Sonra birkaç tarife bakayım. Tüm tavuğum var aslında. Belki fırında tavuk da yapabilirim bugün. Yanına güzel bir pilav ya da salata. Bakarız. Aslında meyhane pilavı istiyor canım. Şöyle acılı, bol patlıcanlı ama patlıcan dün almadım biliyor musunuz? Niye almadım onu da bilmiyorum. Aslında almam lazımdı. Şöyle oturayım. Şu takım güzel olmuş değil mi? Bunu Bucak'tan mal seçmeye gittiğimizde görümcem seçmişti bu takımı. Evet. Пока никого нету.
Да, пока никого нету, везде надо делать.
Diana bana. Biz kaç tepsi yaptık? Сколько подносов там было? Три. Три поднос. Пельмени.
Три, да.
3 tepsi mantı yaptık. Küçük mantı. Göz kapaklarım üzerine azıcık böyle bronz renk sürtme. Şu kahkülü bir şekil aldıramadığım için böyle kabar kabar duruyor. <laughs> Neyse sorun değil. Dayısı Aras'ı aldı geldi. Aras yukarıda anneannesinin odasında dinleniyor. Biz de oturduk. Burada Göstereyim mi? Bitki çayı. Yanında yalnız bitki çayı çok sağlıklı. Yanında da jelibon. Aras görmesin. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Takılara bakıyoruz. Bayılıyorum şuna, çok güzel değil mi? Güzel de yapmışım. Taş da çok güzel. Bunu sanırım gelinimin gönderdiği taşların arasından çıktı. Boncukçuya bir türlü gidemedim. Bulabilseydim boncukçudan alacaktım taşlar. İçerinin ışıklarının hepsini komple yaktım. Vitrini birazdan yakacağım da daha erken. Yusuf'un müşterisi var. Daha bir şey yemedi. Pilav yaptılar kuru fasulyenin yanına. Çok artık zavakti olursa kuru fasulye pilav yiyecek. Akşama eve gittiğimde canım şey yapmak istiyor. Canım aslında taze yaprak sarması istiyor. Geçen annemlerle yapmıştık ya, hem siparişi 2 kilo. İçinde yarı nohut, yarı pirinç, soğan, salça ve zeytinyağı. Bol zeytinyağlıydı. Et yoktu. Ondan yapmak istiyorum ama yetişir miyim bilmiyorum artık. Şimdi Aras evde olsaydı erken giderdim ama Aras burada olduğu için büyük bir ihtimal herhalde beraber gidebiliriz. Onun dışında ne hazırlayabilirim hızlı şöyle? Hamur işi uğraşamam. Hem geç olur hem şey oluyor, kalorili oluyor hamur işi. Sebze. Borş yapmak istiyorum aslında, etsiz borş. Ay canım çok teşekkür ederim. Çok nazik. Jelibon al istersen. Sana ikram edelim. Tamam. Annemlerin masaları var akşam yemeği olduğu için. Yura geldi torunlarıyla. Biz mantıları yaptık, yardım ettik, çıktık. Geçtik buraya. Oturuyoruz. Çarşıdayız, durumlar şöyle. Herkes dükkanın önünde oturuyor, esnaf. Biz de kendi dükkanımızın önünde oturuyoruz. Mantıyı yaptıktan sonra Diana bana el masajı yaptı. Çok güzeldi. Kremli böyle. Çok dinlendirici. Bakalım bugün annemin erken işi biterse Diana'ya manikür yaptırmak istiyor. Çünkü bütün malzemeleri geldi. Sadece masayı bekliyoruz. O da zaten bizimki olduğu için çok hani sorun teşkil etmeyecek. Yusuf'un dışarıda müşterileri de bekliyor, oturuyor. Çok bağırmak istemiyorum o yüzden. Saat 9 ve yavaş yavaş dükkanı toplayıp gideceğiz aşkım.
Vardı ya küçük. Sana bir söyleyeyim mi? Malzemem kalmıyor.
Tamam canım, bir hafta 10 gün geçsin de gideriz, Antalya'dan alacağız. Benim de eksiklerimi gider alırız. Tüm saçı toplayacağım. İyi, önce benim tezgahları toplayalım, senin iş kolay. Annemin çünkü arkadaşı geldi, Yulia. Annem dedi ben sizi arabayla bırakırım ama onların işi biter bitmez.
Ve onların işi 12'ye kadar gelen giden olur. Ama benim işim bitmiyor.
Kızlar gitti zaten bir saat önce. Aya ile Diana. Kardeşim git burada, Aras burada. Ben Aras'ı doyurdum, kıymalı yumurta kavurdum. Ondan sonra yani gidelim artık yavaşça. Tezgahları toplayalım.
Dur ben alırım. Ben alırım.
Şeye takılıyor ya, o yüzden iki kişi lazım.
Daha turistler başlamadı. Daha turistler konuşmada olacak. 12'lere kadar turist.
Tabii tabii. Şu an bir tek Robinson geliyor.
Onu ben dükkana sokacağım.
Kilikya milikya atmış olacak.
Daha turistler başlamadı. Başlarsa
Kapattım. Onu şöylemesine itin de madem. Gerçi beni dinleyen yok. Haydi evde gidelim, görüşürüz. Giderken marketten ekmek alalım. Yusuf çünkü kuru fasulye pilav yani çok böyle şey yapamadı. Sevemedi, yemedi. Ondan ötürüdür ki. Oh. Gidelim o zaman, evde görüşürüz. Kapanış evde yaparız. Dükkancımızı toparlayalım. Oğluşu da alalım gidelim ya Allah bismillah. İnsan dükkanda otururken fark etmiyor ama eve gelince şöyle yatağını ya da rahat koltuğunu görünce diyeceksiniz ki başlama, ama
merhaba.
ne kadar, merhaba canım hoş geldin, ne kadar yorulduğunu fark ediyor. Gelirken bir çanta, giderken bir çanta, hiç bitmiyor. Şimdi bir çay suyu koyayım. Aras duş suyu dolduruyordu. Şunu alacak.
Of çay bu ya. Vallahi var bütün gün niyet ettim.
Ben bütün gün çay içtim ki tiksinti oldum çayda.
Bütün gün niyet ettim.
Ha?
Bütün gün niyet ettim, içemedim.
Evet, sana çay demledim. Bir çaydanlık dolusu vardı ama zamanın yoktu.
Aman yok.
Bugün Yusuf'un işi bayağı yoğundu. Maşallah.
Bana bir kutu ver bakalım. Bir de evde kutu yapalım birlikte.
Aşkım sana bir kutu ayarlarım ben bir tane.
Evet.
Şu çantayı taşımak rahat oluyor.
Burada.
Geniş ya, içine atıyorum cüzdanmış, powerbank'miş falan. Yarın 1 Mayıs İşçiler Bayramı ve resmi bazı kurumlar tatil, okulda tatilmiş.
İşçi bayrağı.
Yani okuldan bir haber gelmedi, kimse bir şey yazmadı.
Bankalar da tatil.
Ama internette öyle yazıyor.
Bankalar da tatil.
Bankalarda tatil. Şimdi markete uğradık, ekmek aldık. Şey yapacağım.
Şurada şurada kalsın, sabah gelir ya bak hele.
Tamam canım. En hızlısından tost yapacağım. Yusuf'a kıymalı, arası kıymalı yumurta kavurdum. O karnını doyurdu da Yusuf aç. Ben bir şey yemem. Karpuz dilimleyeceğim. Karpuz almıştık dün. Size şöyle bir yere alayım. Bulaşık makinemde temizler var. Hızlıca boşaltmam gerek. Annem irmik helvası yaptı. Yusuf'un hakkını buraya getirdim. Orada yemedi.
Annem onu sütlü yapıyor galiba. Şu kahvaltı tabaklarımı Rasimalar buradayken çıkarmıştım. Bunları şimdi kaldıracağım geri. Çok fazla tabak ben sevmiyorum şeyde. El altında çok fazla tabak kaşık sevmiyorum. Şu annemin salata göndermiş. Brokoli salatası çok lezzetliydi dün. Her şeyi şöyle bir tezgaha çıkarayım. Buradan da dağıtırım. Sahile giderken şu piknik setini götürdük. Çok da rahat oldu. Çatalları falan, kaşıkları, kısır götürmüştük. O da Rasima'nın aklına geldi. Ben 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Halbuki zaten sahil için, piknik için düşünmüş almıştım. Şimdi. Efendim canım.
Tost yapma.
Neden?
He?
Ne yiyeceksin?
Başka. Peynirleri getirdin değil mi?
Hayır canım, ben unuttum onları çıkarmayı. İnanır mısın? Kaşar et istersen. Tost yapayım da ye, salçalı güzel olur. Ya da karışık sucuk da var. Şimdi hızlıca makineye elimi sürmüşken şu tavalarımı falan sabahtan kalan tabak kaşığımı hemen doldurayım ki sabahına bana iş çıkmasın. Ev derli toplu. Dün temizlik yapmıştım. Daha doğrusu Yusuf biri gelecek herhalde. Çatalla kaşık düştü mü misafir gelecek derler ya. Temizleri de yerleştirdim. İyi ki şu makineler var biliyor musunuz? İki makine temizim var. Temiz çamaşırlarım. Onları da toplayıp katlayıp yerleştirmem gerekiyor. Vallahi üşenmeyeceğim. Hepsini halledeceğim. Çünkü sonraya kaldığı zaman iş birikiyor. Daha önce öyle bir şey denemiştik biliyorsunuz. Bir günlük rutin işim kaldı mı mahvoluyorum. Şu yemek düzenimi de bir oturtabilsem. Şimdi tek tek motorla gittiğimiz zaman Yusuf'un işi oluyor. Beni erken bırakmıyor. Bir de artık gezinenler var.
Yemek olayı gerçekten ciddi bir olay. Ben artık herhalde şey yapacağım. Haftalık alışveriş yaptığımda difrize haftalık yemek hazırlığı yapmam gerekiyor galiba. Ne bileyim köftesiymiş, sulu köftesiymiş, yaprak sarması, mantı. Bir tek patlıcı taze şey yemeklerini yapmam. Siz söyleyin adını. Taze sebze yemeklerini sadece bekletmem. Onları taze yaparım. Kayınpederim simit almış da kayınvalidem simit verdi arası. Şimdi bunları ben bir toparlayayım. Sonra sizinle çamaşır faslında yine görüşürüz. Vallahi durdum durdum duramadım dedim, yine yorgun da olsam kendime boz çorbası yapacağım. Kendime derken Yusuflar da yer belki. Sebzeli bir şeyler gitsin bünyemize. Burada da tavuk göğsüm vardı tüm tavuktan. Difrizden çıkardım. Bunu da kaynatıp suyuna şey yapacağım. Tavuk üzerine pilavları didikleyeceğim. Bunu böyle tereyağında soteleyeceğim. İyice haşlandıktan sonra didikleyip tereyağında böyle soteleyip paprikayla. O da yarın. Tabii ki hepsini bugün yemeyiz. Çünkü Yusuf tost falan yapıyor. Çay da demlendi. Ama yarına da dolapta yemeğim olsun. Çünkü geç geliyoruz. Bazen şey oluyor, aç oluyoruz. Olmuyor. Şimdi tabii ki şili bibersiz yemek olur mu? Olmaz. Acı acı güzel oluyor. Lahanam var. 2 tane patatesim var. Onları da soyacağım. Salça ilave edeceğim. Bolca su ve tamamdır. Bunun ağzını kapatıp güzelce pişmeye bırakacağız.
Banyoda içmeyeyim değil mi?
Hayır canım, banyoda içmeni istemiyorum. Pencere açık olsun. Havlularımı da yıkadım. Aras'ın kıyafetleri falan vardı. Çocukları denize götürmek için Aras'ın yedeklerinden giydirdim. O yüzden bayağı 2 tur makinayı. Yemekler piştikçe mutfakta öyle güzel yemek kokuları çıkmaya başladı ki. Borşum hazır. 5 dakika daha haşlanacak. Ondan sonra tamamdır. Şimdi havlularım tamam. Aras'ın kıyafetlerini odasına götüreceğim. Yusuf'un kendi kıyafetlerini ona verdim. Götürdü, astı. Şunları yarın giyecekmiş.
Bunlar bizim odamıza, hemen elimizdeyken kaldırıyorum ki. Of. Buraya yedek Aras'a mayo ve kendime mayo ayırdım. Yarına dükkana gelirse denize gitmek istiyor. Tavuğum kaynıyor da. Ocağı taşmadan bir el atmamız lazım. Ay ay ay. Tamam, sakin. Şöyle yapalım. <laughs> Tripod gitgide iniyor aşağıya. Bozuk ya demiri. Üzerine köpüğünü falan aldım. Burada da o görüyor musunuz, mis. Biraz kalın oldu ama olsun. Daha lahanası piştikçe daha iner. Üzerine de tabii ki ya maydanoz ya dereotu yapacağım. İçine de biraz kaymak atacağım. Borş ben yiyeceğim. Çok güzel olacak. Bunu da dediğim gibi et suyuna pilav yaparım. Etlerimi didikler şöyle tereyağında bir çeviririm. Bu da yarın için hazır olsun. Ama önce şu çamaşır faslını bir halledelim sizinle. Yani böyle durumlara alışın artık. Çünkü işten geldikten sonra evde bebek bakım işlerimi yapacağım. İşler başlamadan önce tabii şey yaparım diye düşünüyorum. Haftanın belli bir günü evde kalır. Hem temizlik yaparım hem işte yerleri silme, işte ayrıntılı kapı silme, mutfak dolabını falan sildim dün mesela. Fırınımı kapağını falan temizledim. Şuna ne diyoruz? Aspiratörümü falan temizledim. Dün bayağı meşakkatli bir temizlik günüydü. Burada Aras'ın yedek bir kıyafeti ve mayosu. Benim mayom ve elbise aldım kendime. Belki yarın sahile gideriz. Hemen dükkanın karşısındaki Naturland sahiline. Bunlar havlular. Aras'ın temizleri. Sonra şu havlu çamaşırlığı dışarı çıkaracağım. Sonra güzel bir duş alacağım. Aras duşunu aldı. Yusuf aldı. Ben kaldım. Sonra yemekte 5 dakikaya hazır olsun. Saat 5, saat şu anda tam 10. 40-45 dakikada bu kadar şeyi yetiştirdim çok şükür. Pilavı demleme işi kolay artık. Tavuk pişsin, didikleme işini halledelim de yeter ki. Bir güzel çamaşırlarımı yerleştirdim. Duşumu aldım. O esnada borş çorbam tamamdır. Tabii bunu kemikli etle yapsanız kemikli kırmızı etle daha güzel oluyor. Ya da tavukla da güzel olur da. Şimdi ben ayrıyeten tavuk yaptığım için hiç o işlere girmedim. Üzerine tabii ki difrizden dereotu çıkardım. Tabağı hazırlayacağım. Biraz soğusun, kaymak döküp yiyeceğim. Sizleri bu lezzetli tarifle kapatıyorum. Burada çorbam ağır ağır kaynıyor. Altını kapattım. Bir saat daha kaynasın, ondan sonra tamamdır. Öpüyorum sizi, Allah'a emanet. Yarın görüşürüz kızlar. Bay bay.